Herkese merhaba. Bugün sizlere tarihin en lanetli mezarından, içinde ruhların hapsolduğu gerçek bir perili aynaya kadar dünyanın en korkunç nesnelerinden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Kral Tut'un laneti. Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Howard Carter liderliğindeki bir arkeolog ekibi, kayıp Mısır firavunu Tutankamon'un mezarını keşfettiklerinde tarih yazdılar. Kral Tut olarak bilinen ünlü firavun milattan önce on dördüncü yüzyılda hüküm sürdü. Mezarsa üç bin yıldır mühürlüydü ve sayısız hazine ve tarihi eser içeriyordu. Ancak bazı insanlar bu mezarı açmanın güçlü ve ölümcül bir laneti serbest bırakacağına inanıyordu. Ve ekibin Kral Tut'un mezarını açmasından iki ay sonra keşif gezisinin çoğunu finanse eden Lord Carnarvon bakteriyel bir enfeksiyon sebebiyle hayatını kaybetti. Bu adam söylenene göre tıraş olurken enfeksiyon kapmış bir sivrisinek ısırığını kazayla kesmişti. Yine de bu ölümün mumyanın laneti ve King Tut'un kızgın olmasıyla ilgili olduğu söylenmeye başladı. Efsaneye göre Kral Tut'un mezarını açanlar ölüme ve yıkıma yenik düşeceklerdi. Ve aslında bu sözde laneti yaşayan tek kişi Carnarvon da değildi. Howard Carter arkadaşı Sir Bruce Ingham'a hediye olarak mumyalanmış bir el verdi ve Ingham'ın evi daha sonra yanıp kül oldu. Ingham evi yeniden inşa etmeye çalıştı. Ancak bu sefer de ev sular altında kaldı. bin dokuz yüz yirmi üç yılına gelecek olursak George Gould mezarı ziyaret etmiş ve birkaç gün sonra hastalanmıştı ki daha sonra zatürre sebebiyle hayatını kaybetmişti. Ölümler ve felaketler listesi uzayıp gidiyor. Ancak Tutankamon'un mezarının açıldığı ilk birkaç yıl içinde kaç kişinin öldüğü veya ciddi kayıplara uğradığı hiçbir zaman doğrulanmadı. Tut'un mezarının kazılmasına yardım eden İngiliz arkeolog Hugh Evelyn White, neredeyse iki düzine ekskavatör arkadaşının garip sebeplerden dolayı öldüğünü gördükten sonra lanete kesin olarak inandı. Öyle ki mezar keşfedildikten iki yıl sonra intihar etti ve arkasında beni ortadan kaybolmaya zorlayan bir lanete yenik düştüm yazan bir not bıraktı. Bununla birlikte projedeki ana arkeolog Howard Carter normal bir yaşam sürmeye devam etti ve yıllar sonra altmış dört yaşında öldü. Lanetin onu bir şekilde etkileyip etkilemediği bilinmiyor. Ayrıca bu konuda hiçbir rapor bulunmuyor. Görünüşe göre Carter, Tutankamon'un lanetinden kurtulmayı başarmıştı. Ölüm Tanrıçası. Ölüm Tanrıçası heykeli ilk başta Kıbrıs adasında keşfedildiği küçük kasabanın ismini almış ve Lamb Kadını olarak adlandırılmıştı. Heykel bin sekiz yüz yetmiş sekizde ortaya çıkarıldı ve çoğu uzman eserin en az üç bin yıl öncesine ait olduğu konusunda hemfikirdi. Ancak heykelin sahipleri öldükten ya da onu elde ettikten kısa süre sonra Lamb Kadını heykeli ölüm tanrıçası olarak tanınmaya başladı. Heykel ilk olarak binlerce yıl önce muhtemelen Akdeniz'de yaşayan eski bir uygarlık tarafından bir bereket tanrıçasını tasvir etmek için yaratılmıştı. Topraktan çıkarıldıktan sonra ise Lord Elfont adlı bir İngiliz sömürgeci kalıntıyı ele geçirdi.
Ne yazık ki kısa süre sonra Elfont ve ailesinin altı üyesi lanetli kalıntıyı elde ettikten sadece birkaç yıl sonra gizemli bir şekilde öldü. Heykelin bir sonraki sahibi Ivor Manucci adında bir adamdı ve tüm ailesi ölüm tanrıçasıyla temasa geçtikten sadece birkaç yıl sonra öldü. Aynı şey heykelin üçüncü sahibi olan Lord Thompson Noel adında bir adama da oldu. Noel ve tüm ailesi heykele sahip olduktan birkaç yıl sonra öldü. Heykelin son sahibi ise Sir Alan Beaverbrook adında bir adamdı ve lanetli nesneyi satın aldıktan sonra karısı ve iki kızıyla birlikte ölü bulundu. Bu kayıpların ardından eser Beaverbrook'un oğullarına kaldı ancak hayatlarını riske atmak yerine onu İskoçya'daki Kraliyet Müzesi'ne bağışladılar. Maalesef müze heykeli sergilemeye karar verdiğinde esere fiziksel olarak dokunan ve onu kutusuna koyan kuratör kısa bir süre sonra öldü. O zamandan beri ölüm tanrıçası camın arkasında güvenli bir şekilde tutuluyor. Hope Elması. Hope elması dünyadaki en değerli lanetli eser olabilir. Efsane şöyledir. Hope elması kimdeyse kötü şans ve affedilmeyen bir ölüm yaşayacaktır. Ancak bu elmasa sadece sahip olmak zorunda değilsiniz. Ona dokunmak bile lanetten etkilenmenize sebep olabilir. kırk beş virgül elli iki karat ağırlığında çarpıcı mavi elmasın çok uzun bir geçmişi vardır ve dünyanın en ünlü mücevherlerinden biridir. Aslen Hindistan'daki Kolar Mine'dan gelen nesneye ait en eski kayıtlar bin altı yüz altmış altıda satın alındığını gösteriyor. Elmas, Kral on dördüncü Louis'e verilmiş ve daha sonra Fransız devrimi sırasında çalınmıştı. Bir diğer yandan elmasın Fransa'ya ulaşmasının hikayesi de biraz karmaşıktı. Hikaye, Jean-Baptiste Tavernier adlı bir kaşifin Hindu tanrıçası Sita'yı tasvir eden bir heykelin alnından elması çaldığı ve bu hırsızlık sebebiyle elmasın lanetlendiği şeklinde devam ediyor. Tavernier elması çalıp sattıktan sonra vahşi köpekler tarafından parçalandı ve daha sonra elmasa sahip olan her kişi acımasız ve şiddetli bir sonla karşılaştı. Londra'dan Hope ailesi bu elması satın almış ve daha ışıltılı bir hale getirmek için taşı yeniden düzenlemişti. Bu yüzden de nesne Hope elması olarak tanındı. İlginç bir şekilde ultraviyole ışığa maruz kaldığında taş kırmızı bir şekilde parlıyordu. Bu da lanetli olduğu hikayesini körüklemiş oldu. Evelyn Walsh McLean adındaki sosyetik bir kadın, kocası elması bin dokuz yüz on birde Cartier'dan satın aldıktan sonra genellikle değerli taşı kolye olarak takardı. Arkadaşları ve kayınvalidesi ise lanetle ilgili söylentileri duydu ve Cartier'lara nesneyi satması için ısrar etti. Ancak aile bunu kabul etmedi. Garip olan, Evelyn ayrıca Doğu'nun yıldızı olarak bilinen doksan dört karatlık bir elmasa daha sahipti. Son olarak Harry Winston daha sonraki yıllarda Hope elmasını satın aldı ve sergilenmesi için Ulusal Doğa Tarihi Müzesi'ne verdi.
Terakota Ordusu'nun laneti. Terakota Savaşçıları bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Çinli çiftçilerden oluşan bir ekibin köyde bir kuyu kazmasıyla keşfedildi. Modern zamanların en büyük arkeolojik keşiflerinden biri haline gelecek olan bu askerleri bulan çiftçiler başlarına geleceklerin farkında değillerdi. Evet, buldukları şey iki bin iki yüz yıl önce Çin'in ilk imparatorunu öbür dünyaya yolculuğu sırasında korumak için inşa edilmiş paha biçilmez bir heykel koleksiyonu olan Terakota Ordusu'ydu. Ancak köylüler için iyi haber burada sona erdi. Çünkü eserleri buldukları için cezalandırıldıklarını hissettiler. Tarım arazileri hemen hükümet tarafından ele geçirildi, ardından evleri hediyelik eşya dükkanlarına ve turizm merkezine yer açmak için yıkıldı. Yani yaklaşık iki bin yıllık olan köy yıkılmıştı. Çin kaynaklarından alınan ayrıntılı bir rapora göre bu ünlü ordunun bulunmasına dahil olan insanların neredeyse tamamı ellili yaşlarının başında işsiz ve parasız bir halde öldüler. Keşiften bu yana bölgeye milyonlarca turist, çok sayıda işletme ve büyük paralar akarken köylüler tamamen yok edilmiş oldular. Annabelle. Gerçek Annabelle aslında filmdeki son derece ürkütücü oyuncak bebekten çok daha fazlasıdır. Annabelle filmi aslında çok daha az korkutucu görünen ancak diğer konularda gerçekten korkutucu olan bir Annabelle bebeğine dayanıyor. Gerçek Annabelle bebeği tehlikeli veya korkunç görünmeyen bir Raggedy Ann bebeğidir. Yani kızıl saçlı ve fırfırlı beyaz elbiseli yumuşak bir çocuk oyuncağı. Görünüşe göre bin dokuz yüz yetmiş yılında Donna adında genç bir kızın annesi bu oyuncak bebeği bir hobi mağazasından hediye olarak satın almıştı. Ancak bebeği aldıktan sonra garip şeyler olmaya başladı. Donna eve geldiğinde bebeği evin etrafında tuhaf pozisyonlarda buluyordu. Oyuncak kapı kapalıyken bile sihirli bir şekilde farklı odalarda ortaya çıkıyordu ve bazen sanki bir şey olmasını beklermiş gibi bacaklarını ve kollarını kavuşturmuş şekilde otururken bulunuyordu. Bir gün Donna eve geldiğinde bebeğin elinde ve göğsünde kesin bir şekilde kana benzeyen kırmızı bir madde buldu. Bu gizemli olaylar paranormal araştırmacıların ve Ed ve Lorraine Warren'ın olaya karışmasından yaklaşık bir yıl önce yaşandı. Sonunda bebeği Donna'dan aldılar ve bir cam kutunun içine kilitlediler ve anahtarı da attılar. Aslında tüm bu yaşananlar insanları bebeğin bir tür şeytani varlık tarafından ele geçirildiği sonucuna götürdü. Şeytani varlığın nereden geldiği veya bebeğe nasıl sahip olduğuysa belli değil. Ancak bebeğin en az bir kişinin ölümünden sorumlu olduğu iddia ediliyor. Bir diğer yandan bir zamanlar bebeğin şu anda tutulduğu okült müzesine giren bir adam doğrudan Annabelle'e baktı ve ona meydan okudu. Adam müzeden ayrıldıktan üç saat sonra motosikletinin kontrolünü kaybetti. Ağaca çarptı ve öldü.
Istıraplı Adam. Istıraplı Adam, tüm dünyadaki en perili nesnelerden biri olduğuna inanılan ünlü bir yağlı boya tablosudur. Efsane, ıstıraplı adamın bilinmeyen bir sanatçı tarafından yapıldığını ve bu sanatçının resmi kendi kanıyla karıştırılmış bir boya ile yaptığını söylüyor. Ayrıca eser tamamlandıktan sonra sanatçı kendi yaşamına son vermiş. Günümüzde ise ıstıraplı adam İngiltere'de Sean Robinson adında bir adama aittir. Tablo ona büyük annesinden miras kalmıştı ve yaşlı kadın onu tablonun lanetli olduğu konusunda uyarmıştı. Adam tabloyu eve götürdükten sonra karısı tabloyu pek beğenmedi ve bu yüzden onu bodrumda tutmaya zorladı. Ancak iki bin on yılında bodrum katını su bastıktan sonra Robinson, ıstıraplı adamı alıp üst kata çıkarmak zorunda kaldı. Pekala, aslında o anda tablodan kurtulabilirdi. Ama bunu tercih etmedi. Robinson gece uyandıktan hemen sonra yatak odasında duran karanlık bir figür gördü. Karısı ise gecenin bir yarısı uyandığında yanında uyuyan korkunç bir insan silüeti gördü. Yani her ikisi de o gece bu tablo yüzünden ciddi bir travma geçirmiş oldu. Perili Ayna. Louisiana'da Myrtles Plantation adında bir yer bulunuyor ve burasının Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en perili evlerden biri olduğuna inanılıyor. Öyle ki bu plantasyon ve iki yüz yılı aşkın geçmişiyle ilgili düzinelerce korkunç efsane var. Ancak evdeki her şeyden daha lanetli olduğuna inanılan belirli bir nesne de var. Bu perili ayna olarak adlandırılan nesne, camın arkasından geliyormuş gibi görünen gizemli el izleri hikayeleriyle popüler oldu. Efsaneye göre Chloe adlı bir köle, bir pastanın içine zehirli maddeler koyarak Woodruff ailesinin üç üyesini zehirlemişti. Çiftliğin hanımı iki kızıyla birlikte öldürülmüş ve bir şekilde üçü de eski aynanın içine sıkışmıştı. Myrtles Plantation'ı ziyaret edenler camda hala aynanın içinde sıkışmış olan üç ölü Woodruff kadınına ait olan el izlerini gördüklerini bildirdiler. Bazı insanlarsa aynanın kenarlarında tanımlanamayan ve temizlenemeyen tuhaf bir kalıntı gördüklerini bildirdiler. Ve son olarak ziyaretçiler bazen aynanın içinde eski moda giysiler giyen insanlar olduğunu iddia ediyorlar. Kimse lanetin tam olarak ne anlama geldiğinden veya kadınların neden aynada sıkışıp kaldıklarından emin değil. Ancak birçok insan kesinlikle ruhlarının sonsuza dek onun içinde hapsolacağına inanıyor.